Evet arkadaşlar, Kardeşlerim dizisi 124. bölüm yine kötü sonlukla bitse de ancak dizide iyi şeyler de oldu. Bazı izleyicilerin içinin yağları eridi. Akif Atakul'un zekası sayesinde Gökhan'ın bütün çevirdiği dolaplar ortaya çıktı ve Akif Atakul'un yine planı sayesinde Berk ve Ayla'nın bütün paralarını geri aldı. Ancak Elif bir süre Ayla'nı affetmeyecek. Ayla yakın zamanda kendini affettirecektir ve yeniden Berk'le Elif'le mutlu bir şekilde yaşayacaktır. Elif de annesinin suçunu anlayacak ve onu Ayla'nın öldürmediğini anlayacaktır. Tabi dizinin son sahnesi olan Nebahat Süreyya sahnesi herkesi merak içinde bırakmıştır. Nebahat Suzan'ı Süreyya'nın öldürdüğünü öğrenmiş ve elinde flash Süreyya'yı tehdit etmeye gelmiştir. Onlar konuşurken bir anda ortaya Suzan çıkmış ve ne olduğunu sormuştu. Ancak 125. bölümde Suzan hiçbir şey öğrenmeyecektir. Çünkü Nebahat Süreyya'yı tehdit etmek için bu videoyu kendi elinde saklayacaktır. Ancak Süreyya Akif'e her şeyi anlatacak ve onlar Nebahat'ın elindeki görüntüleri almak için bir plan yapacaklardır. Bu sırada Nebahat'a da bir zarar gelebilir, hastanelik olabilir ama büyük ihtimalle Nebahat'a bir şey olmayacak ve Nebahat Süreyya ile Akif'i birbirinden ayırmak için bu görüntüleri kullanacak ve kendi parasını geri almak için de kullanacaktır aynı anda. Tüm bunlar olurken Ömer'le Süzen'in evliliği biraz daha uzanacaktır. Bu olaylar sırasında da Orhan'la Ayten yeniden bir ilişkiye başlayacaktır. İlk olarak Oğulcan Ayten'e ısınsa da Aybike bir süre daha rahatsızlık çıkaracak ve ne Ayten'le ne de Cansu'yla iyi geçinemeyecektir. Ancak Ayten bir süre sonra Aybike'ye de kendini sevdirecektir. Bazen dizide Orhan'la Şevval'in birlikte görüntüleri yayınlansa da, onları aşıkmış gibi gösterilse de ancak Orhan'la Şevval arasında hiçbir şey olmayacaktır. Orhan yeniden Ayten'le evlenecektir.